Oy ne kadar güzel. Ortasına da bir armut koydum. Şöyle. Ve tarçınlı, cevizli. Harika. Ufum ufum. Çok güzel bir kek yaptık arkadaşlar. Fındıklı, tarçınlı, üzümlü. Çok güzel, sade. Anam babam usulü. <laughs> Şöyle bir kek yaptık. Kanalıma gelin. Siz de yapın. Siz de yiyin. Bu kekin aynısını. Tarçınlı kekimiz burada. Şöyle çok güzel oldu. Enfes oldu. Evet. Kanalımda görün. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Abone olun. Keşfet keşfet. Beni öne çıkar. <laughs> Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Yaptık. Hadi yapımda görüşek. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz canım arkadaşlar? Bizler de soracak olursanız iyiyiz. Aa, vanilya çıkarmadım. Bak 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 arkadaşlar. <laughs> Her şeyi çıkarıyorum. Kabartma tozu alıyorum. Habire bak. Vanilya almam lazım. Biraz varmış. Varmış varmış varmış. <laughs> Evet, vanilya da bir tane çıkaralım. Vanilya keki güzel oluyor arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Bugün kek yapacağım. <laughs> Ağzımdan kaçırdım. Evet canım arkadaşlarım, kek yapacağım. Aslında cevizli tarçınlı yapmayı isterdim ama kırık ceviz yok.
Kırarız diyor ki.
Kırar mıyız? Ciddi misin? Ha, şurayı da Şurayı da al.
Getirir mi? Orayı süngerle sildin ya, şeyini alamadım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kek şeye başlıyoruz arkadaşlar.
Ha, getireyim.
Getir abi. Şöyle kıralım hemen. Şöyle bir şey alalım. Bak bir. Ben bunu arkadaşlar robotsuz yapacağım. Hani robot olmayacak bende. Şu şekilde robota koymadan yapacağım. Robot çıkartmayacağım. Şöyle öncelikle anam babam usulü değil işte. Bu anam babam usulü değil. Bu, yani bundan anca sıyırırız. Karıştıramayız. Oyuncak gibi. Tingil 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 tingil. Evet arkadaşlar. Keki yoğurtla yapacağım. Şöyle yumurtayı güzel şakalak şakalak. Eşim bana ceviz yetiştirecek. Heh, şu şekilde yumurtayı bir güzel çırpıyoruz. Hemen bir kase şeker yeterli diye düşünüyorum. Şu şekilde.
Bir kase şeker değil arkadaşlar, pardon ya. Bir bardak. Bir bardak şeker yeter. Şimdi eskiden biz keki annem babam usulü yaparken bu şekilde şekerle yumurtayı bir güzel çırpardık. Elimizle böyle şakada şakada. Evet, bu kadar yağ yeter arkadaşlar. Hatta fazla bile koydum sanki. Evet. Şöyle her şeyden birer bardak. Önce bu ikisini böyle çırpıyoruz. Arkadaşlar tuhaf bir şey söyleyeceğim size ama bakın şöyle. O tuhaflık ne biliyor musunuz? Şekeri belli etsin diye. Tuz koyuyorum azıcık. Yeter o kadar. Keke tuz konur mu? Şekerini belli etmesini istedim. Şöyle iki tık koydum. İki tık bir bak. Şöyle bakın şeker eridi. Arkadaşlar şimdi yağını koyalım. Evet, bir bardaktan bir parmak eksik. Çok yağlı mı yaptım kız? Bu kadar yağ koymuyorum. Uzun zamandır normal kek yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten. Nasıl, anormal mi yapıyordum? Evet, uzun zamandır farklı kekler yapıyordum. Yağsız falan. Yani çok yapmıyorum zaten keki de. Bugün bir mangal yaktık. Arkasında çayla bir kek yapalım dedik. Şu şekilde arkadaşlar güzelce çırpıyoruz. Kekimiz tarçınlı olacak. Tarçınlı cevizli ve üzümlü. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde sıvıları yaptık. Yağımızı iyice ince bir kek olacak. Kabı aslında büyük yağladım. Büyük kabı, küçük kek kalıbını yağlasam da. Hatta şeyi açalım. Fırını açalım. Fırınımızı alt üst derecede, efendime söyleyeyim. Alt üst derecede 170 gibi, 180 gibi açtık. Şu şekilde bak, gördünüz mü? Arkadaşlar hemen şu ne yaptık? Un koyduk. Şöyle. Arkadaşlar ceviz alabilir miyim? Cevizi ver. Evet arkadaşlarım, cevizi de şöyle içinden iri iri çıksın istiyorum. Şöyle şu şekilde. Biraz da fındık koyayım sana. Fındık koysa ama şey güzel olur ya. Cevizli kek daha güzel olur. Fındık karıştırmasak.
Fındık
Şöyle.
İyi güzel.
Şöyle bir iki tane daha. Bir iki tane daha kırırsan yeter. Bayağı oldu. Bir iki tane daha kırabilirsin. Bu şekilde. Evet, eşim dedi ki ben cevizi kırarım dedi. Ben dedim ki ya Aliriza dedim. Evet arkadaşlar. Yağmış fındık. Hiç yememiş. Şöyle arkadaşlar azıcık fındık atıyorum. Bayağı bir avuç atmışım. Azıcık atmadım, bir avuç attım. Bütün bütün atıyoruz. Kekin içinden çıksın işte. Dilim dilim çıksın. Yuvalansın aşağı doğru. Bunu da attıktan sonra anam babam usulü bak. Ha, şimdi bunun sütü yoğurdu eksik. Aynı bardakla yoğurdumuzu koyuyoruz. Süt de koyabilirsiniz. Süt yumuşak istiyorsanız keki süt koyun arkadaşlar. Yumuşacık olur. Bir bardak süt koyun. Ama kıtır kıtır kıyır kıyır seviyorsanız benim gibi ufum ufum o zaman yoğurt koyacaksınız arkadaşlar. Şöyle her malzemeyi koyduk. Ve arkadaşlar eleğimi çıkarmıyorum. Hiçbir şeye bulaştırmıyorum. Bulaştırma yok. <laughs> Şuraya bu bir bardak. Bunun içerisine hemen kabartma tozunu atayım.
Evet.
Biraz teşekkür ederim. Evet, tarçın da koyacağız arkadaşlar. Tarçınlı kek çünkü bu. Cevizli tarçınlı kek yapıyorum size. Şöyle. Evet. Kabartma tozunu koyduk. Vanilyayı koyuyoruz. 10'ar gram. Biraz daha koyayım diyorum kabartma tozunu. Ne dersiniz arkadaşlar? Eskiden karbonatla yapardık. Şimdi kabartma tozu kullanıyoruz. Şimdi birazcık kabartma tozu daha koyuyorum arkadaşlar. Çünkü bir hayli bir kek var burada. İyice kabarsın. Bu şey 5 gram. Geçen bir şeye kullanmıştım yarısı. Yani çok fazla değil. Ama arkadaşlar una koymak şöyle daha iyi. Bu şekilde daha iyi. Birinci bardağımızı bir atalım bakalım. Şimdi bir bardak attık şimdi. Arkadaşlar keki koyu yaparsanız kek şey olur, kıyır kıyır olur. Açık yaparsanız yani az un koyarsanız yumuşak olur. 2 bardak bir koyalım. Şimdi bunu böyle bu şekilde unlayıp karıştırdım. Çünkü neden? Dibine çökmesin de her tarafına dağılsın diye. Bu da size benden bir püf noktası.
Kabımız biraz da hız geldi ama olsun, yeter. 2 bardak, 2 su bardağı şey koydum arkadaşlar. Şimdi tarçınımızı da atalım. Mis gibi tarçın kokusu gelsin evden. Hem şekerimizi artı çıkarmayacak tarçın. Atalarımızın yaptığı gibi yemeklere mesela tarçın kullanırlarmış. Şu şekilde tarçınımızı da atalım. Tarçınlı bir kek bu çünkü. Elmaya, cevize tarçın muhteşem bir şekilde yakışıyor arkadaşlar. Kabartma şöyle şu şekilde. Şimdi kekimizi ben duruma göre yapacağım. Bakın şöyle bol fındıklı, fıstıklı bilmem neli. Yani cevizli, tarçınlı bir koktu ki anlatamam arkadaşlar. İçerisi evin içi muhteşem bir tarçın kokusu sardı. Şöyle biraz bunu mesela 2 bardak koydum arkadaşlar. Biraz az bir şey daha koyu yaparsam bu kıyır daha kıyır olur. Az yaparsam az bir şey daha koyacağım buna. Biraz ben koyu yapacağım. Kıyır olsun. Evet arkadaşlar. Şu şekilde yeter bu kadar şeyimiz. Şöyle. Şöyle. Kekimizi biraz hafiften şöyle koyu yaptık. Sevgili arkadaşlar. Anam babam usulü cevizli kek yapıyoruz. Arkadaşlar. Cevizli tarçınlı kek yapıyoruz. Şöyle yaptık. Mis gibi kokular sardı. Her tarafa döktük saçtık. Şimdi arkadaşlar bunu kek kalıbımızı ne yaptık? Unladık. Yağladık. Unladık arkadaşlar. Fazla ununu alıyoruz. Şu şekilde yağladık, unladık. Bak şuraya biraz un koyalım. Heh. Yapışmasın. Şu kısmına da koyalım un. Kek kalıbımızın. Fazla unlarımızı aldık. Şu şekilde her tarafında var. Hı. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Kek kalıbımızı. Şimdi bayağı güzel bir kek oldu arkadaşlar. Döke saça yaptık ama yani değdi. Hı. Şimdi kalıba bunu boşaltıyoruz. Bakın şöyle boşaltıyorum. Çevire çevire çevire.
Şu şekilde çevire çevire boşaltıyorum arkadaşlar. Büyük bir kek kalıbı kullanıyorum. Şöyle. Bu kek arkadaşlar soğudukça lezzetlenir. Durdukça güzelleşir. Şöyle kalıbımızdan çıkarıyoruz. Bakın bunlar, bu spatulalar da bu sıyırmaya çok güzel veriyor. Hiçbir tane kalmıyor. Yani şey kalmıyor arkadaşlar. Spatulanın kabımızda bir tane. Eskiden derdik ki bir dilim kabı iyi sıyır, bir dilim orada kek var derdik. Yazık olmasın derdik. Arkadaşlar eski zamanlarda böyle konuşurduk. Parmak girsin bir. Ha. Evet arkadaşlar, tarçınlı, cevizli, fındıklı kekimiz burada hazır. Şöyle bir düzeltelim. Oh. Evet arkadaşlar, şöyle bir şöyle üzerinde şöyle geçtik. Tamam. Sevgili arkadaşlar, şimdi bunu pişireceğiz. Pişirelim. Hemen fırına atıyoruz. Bir ton bulaşık çıkarttım. Hemen kekimizi fırına atıyoruz arkadaşlar. Üzümlü, tarçınlı, böyle anam babam usulü bu keki arkadaşlar pişirelim bakalım nasıl olacak. Belki kaptan çıkar, çıkmaz, parçalanır, ufum ufum dökülür. Belki de lap diye çıkar. Bilemeyiz ki. Değil mi? O da nasip. <laughs> Allah utandırmasın diyerek atalım fırına. Evet sevgili arkadaşlar, kekimizi çıkarttık. Bakalım böyle. <laughs> Şöyle ters çevirdim. Sevgili arkadaşlar. Umarım rahatça çıkar. Bir çıkmazsa da yandık. <laughs> Yandık. Çıktı mı acaba? Ay sanki çıkmış gibi ya. Bir bak, hiç çekinmeyin arkadaşlar. Kek kalıbınıza rahat rahat altına un koyun arkadaşlar. Şöyle alıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde alabiliriz. Heh. Evet arkadaşlar. Bak aldık. Hiçbir şey kalmadı. Rahat rahat unumuzu koyabiliriz arkadaşlar. Bunu da böyle şey yaptık. Kekimiz de gayet güzel çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir dilim kesiyoruz. Sevgili arkadaşlar, keki bir dilim keselim. Bakalım içi pişmiş mi güzel. Ufum ufum olmasını istedik. Bisküvit tarzı olmasını istedik. Şöyle kalın bir dilim olsun değil mi arkadaşlar? Evet şöyle. Oho. Tarçınlı kekimiz.
Arkadaşlar ufum ufum olsun istemiştik. Ufum ufum kek. Şöyle arkadaşlar ufum ufum soğumadı daha, sıcacık. Güzel de kabarmış. Tabii şurasını hemen yiyoruz. Hemen yiyoruz. Mis gibi. O kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Uzun zamandır kek yemiyordum, özledim. Özledim. Evet. Şöyle. Bir daha göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Gördünüz mü? Yumuşak olmasını isterseniz sütle, yoğurtla yaparsanız ufum ufum olur kekiniz. Şu şekilde. Ve beraber yiyoruz. Bakın kıtır kıtır. Hakkınızı da helal edin. Tarçın kokuyor. Soğuyunca çok güzel olacak. <laughs> Evet, mis gibi tarçın kokuyor. Dış kabuğu çok güzel, çıtır çıtır. Arkadaşlar içinde üzüm var. Üzümler aralarda kat kat olmuş. Şöyle cevizi var. Üzümü var. Ceviz var. Gayet başarılı. Kek şey olmadan yaptığımız bu kek robotlar olmadan eski usul muhteşem oldu. Şöyle içinde göstereyim. Sizler de yapın. Beraber yiyelim. Evet, yeni vloglarda görüşmek üzere. Allah vatanımızı, milletimizi, insanlarımızı korusun. Kurban olduğum Allah herkesi korusun. Şöyle bir tane de armut koyalım mı ortaya? <laughs> Evet. Ya Rabbi milletimizi korusun, vatanımızı korusun, polisimizi, askerimizi korusun. İnsanlarımızı korusun, bolluk bereket versin. Nice güzel vloglarda. Çok güzel. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Bir bardak şeker bana çok geldi. Şekerim var ya. Bir bardak şeker gerçekten bana çok geldi. Evet, yani keki bayağı tatlı gibi. Birazcık da tuz attık ya bir tık. Şekerini bayağı belli etmiş. Evet arkadaşlar, bu vlog burada sona erdi. Amin diyelim. Araya laf karıştırıyorum duanın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Güzel olun ya. Güzelliklerle kalın. Evet şöyle.
Şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar ne yaptım. Bakın ne yaptım bak. <laughs> Meyveli olsun. <laughs> Şöyle yaptım. <laughs> Çok komik oldu. <laughs> Ortayı doldurayım boş kalmasın diye. Evet arkadaşlar. Dur şunu koyayım. Dur şunu koyayım. Hı. Hı. <laughs> Ortası armutlu kek ya orada. <laughs> Evet. Okey, o armut da ne güzelmiş ya. Görüşürüz arkadaşlar yeni videolarda. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. İyi günler diliyorum.